Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte 9. sınıfın önemli bir ünitesi olan hücre ünitesini konuşacağız arkadaşlar. Şimdi hücre ünitesinin konu başlığını atalım isterseniz ama bu konu başlığının içerisinde kaç tane yapıyı konuşacağız arkadaşlar? İlk sırada 1, 2 ve 3'e ayıracağız. Birinci sırada hücrenin tarihsel gelişimini konuşacağız arkadaşlar. Yani hücrenin bulunmasında bazı önemli bilim insanlarının kattığı bilgileri konuşacağız. Yani hücrenin tarihsel gelişimi. İkincisi hücre zarının özellikleri ve hücre zarındaki madde taşınım olayları arkadaşlar. Hücre zarında madde taşınımı ve tabii ki de bu ünitenin içerisinde olmazsa olmaz önemli bir konu olan organeller konusu olmak üzere hücre ünitesini 3 konu başlığı altında özetleyeceğiz. Şimdi hücre dediğimizde aklımıza gelen en önemli cümle tabii ki de nedir arkadaşlar? Canlıların yapısını oluşturan en küçük işlevsel yapı taşına biz hücre diyoruz. Şuraya hemen yazalım arkadaşlar, bakın. Canlılığın yapısını oluşturan en küçük işlevsel birimdir. Tabii hücre oluşana kadar hücrenin daha da küçük yapıları vardır tabii arkadaşlar. Mesela atomlar, atomların birleşmesiyle moleküller, molekülün birleşmesiyle meydana gelen organel ve sonra hücre bildiğiniz gibi. Sonra da canlıların gelişmişlik düzeylerine göre ortak hücrelerin birleşmesiyle meydana gelen dokular, aynı doku ve benzer işlevlerin oluşmasıyla meydana gelen organlar, sistemler ve organizmalar bu basamaktan sonrası canlıların ortak özellikleri değildi bildiğiniz gibi. O yüzden canlı olan asıl yapı hücredir arkadaşlar. Burada eskiden beri belki de okul kitaplarında bile yer alan bir bilgiyi bugün çürüteceğiz arkadaşlar. Nedir o bilgi? Hücre zarının canlı olduğuna dair bilgi. Arkadaşlar hücre zarı canlı değildir. Hücre zarı işlevsel gereği seçici geçirgen olabilir. Fakat hücre zarı canlı değildir. Canlı olan tek bir yapı vardır. O da hücredir arkadaşlar. Yani atom, molekül, organel falan bunlar da canlı değildir. Canlılığın en küçük işlevsel ve canlı olan kısmı hücredir arkadaşlar. O yüzden hücre zarının canlı olduğuna dair bilgileri unutuyorsunuz. Hücre zarı yapı gereği seçici geçirgendir. Büyük maddelerin geçmesini engelleyen, küçük maddelerin ise hücre içerisine alınmasını kolaylaştıran önemli bir yapı birimidir hücre zarı. O yüzden Asıl olan, canlı olan hücredir arkadaşlar. Bunun hakkında zaten birazdan da detaylı bilgilerimizi vereceğiz. Şimdi dedik ki hücrenin tarihsel gelişimi hakkında önce bir bilgi sahibi olmamız lazım. Tabii sınavda hangi bilim insanının ne yaptığını doğrudan tarihsel gelişimini falan bilmek zorunda değilsiniz ama hani gelişmeler hakkında da biraz kulak dolgunluğu olsa iyi olur arkadaşlar. İlk kez özellikle 1600'lü yıllarda, yani 17. yüzyılda arkadaşlar ilkel bir mikroskop geliştiren Robert Hooke ilk çalışmaları gerçekleştirmiş arkadaşlar. Yani mikroskopun keşfi, mikroskop keşfi. Şimdi düşünseniz arkadaşlar, mikroskop keşfedilmeden önce ister istemez bilim insanları gözleriyle görebildikleri canlıları sınıflandırıyorlar. Kimler bunlar? Hayvanlar ve bir de bitkiler. Gariplerim zaten mantarları da bitki zannediyorlar. O yüzden protistayı da göremiyorsun, bakterileri de göremiyorsun, arkeleri de göremiyorsun. Yani kafadan 4 tane alem yok. Dediğim gibi mantarları da bitki zannediyoruz. Yani hayvanlar ve bitkiler olmak üzere canlıların sınıflandırılmasındaki terminolojiyi kafadan ikiye ayırıyoruz zaten. O yüzden her şey aslında mikroskopun keşfiyle aydınlanmaya başlandığını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve 17. yüzyılda bu adımı atacak olan kişi Robert Hooke arkadaşlar. Ne yapıyor? Şişe mantarı. Hani bildiğimiz arkadaşlar bir tıkaç olan şişe mantarını mikroskoba yatırıyor. Ve mikroskoba yatırdığında arkadaşlar boş odacıklar görüyor ve heyecanla bağırıp selula, selula diye bağırıyor arkadaşlar. Selula <clears throat> Türkçe karşılığı boş oda anlamını taşıyan hücre ismi ilk kez Robert Hooke tarafından verildiği bilinmektedir arkadaşlar. Yani Latince karşılığı selula olan ve Türkçe'ye çevrilişi boş odalar kavramının karşılığı olan hücre ismi Robert Hooke tarafından verildiğini biliyoruz. Daha sonraki yıllarda yine 17. yüzyılda mikroskobu geliştiren kişi arkadaşlar Van Leeuwenhoek. Leeuwenhoek. Leeuwenhoek ne yapıyor arkadaşlar? Mikroskobu geliştirerek canlıları daha iyi gözlemliyor. Daha iyi gözlemliyor. Sonra arkadaşlar tarihler biraz 1700'lü yıllara geldiğinde, yani 18. yüzyıla geldiğimizde iki tane bilim insanı, ikisi de Alman arkadaşlar, fakat birbirlerinden haberleri yok. Birisi Theodor Schwann, birisi de Matthias Schleiden. Schleiden ve Theodor Schwann. Birisi bitki hücrelerini keşfediyor arkadaşlar. Yani Schleiden bitki hücrelerini, Schwann ise hayvan hücrelerini keşfediyorlar. Şimdi dikkat ederseniz 17. ve 18. yüzyılda aslında 3 tane ülkenin çok fazla bilimle uğraştığını görüyoruz. Birincisi Almanya, ikincisi Avusturya, üçüncüsü de Danimarka arkadaşlar. Bunlar gerçekten 17. ve 18. yüzyılda bu üç ülke gerçekten bilimle çok sık uğraştığını görüyoruz. Böyle 19. yüzyıldan sonra da işte Amerika işte bir atılım yaparak arkadaşlar 20. yüzyılda da hatta biyolojide özellikle Amerikalı bilim insanlarında çok büyük katkıları olduğunu söyleriz. Fakat hani bilimin bu 16, 17 ve 18. yüzyıllarında gerçekten Almanların ve o dönemlerdeki işte Alman ekolleri olan ülkelerin arkadaşlar bilimle çok uğraştığını rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Daha sonra ne oluyor arkadaşlar? Tabii hücrenin tarihsel gelişiminde önemli paylardan birisi de tabii ki de nedir arkadaşlar? 1950'li yıllarda DNA'nın keşfi arkadaşlar. Yani 20. yüzyılda DNA'nın çift sarmal yapıya sahip olduğunu bize özetleyen Watson ve Crick'in çalışmaları arkadaşlar. Biri fizikçi, biri biyolojici. James Watson biyolojici, Francis Crick fizikçi. Tabi burada gene kimi anmadan geçemeyeceğiz arkadaşlar. Hep hakkının yenildiğini söylediğimiz Rosalind Franklin tabii ki de arkadaşlar. X ışınlarının mucidi olan ve hiçbir zaman bu iki bilim insanının değer göstermeden onun çalışmalarına yer vermediği Rosalind Franklin'e haksızlık yaptığında bir kere daha belirtmek istiyoruz arkadaşlar. Tarihler 19. yüzyılda yani 1830'lu yıllara geldiğimizde arkadaşlar Frederick Miescher. Tabi devreye giriyor Frederick Miescher son balığı üzerinde yaptığı çalışmalarla arkadaşlar çekirdeğin yanında bir çekirdek asidi anlamına gelen nükleik asit ismini de Frederick Miescher veriyor arkadaşlar. Yani çekirdek asidi anlamına gelen nükleik asit ifadesi Frederick Miescher tarafından verildiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Hatta hatırlarsanız daha ilerleyen çalışmalarda işte <clears throat> DNA'nın bizim genetik materyal olduğumuzun ispatı 12. sınıfta zaten göreceksiniz arkadaşlar. İşte Avery ve arkadaşları Griffith'in deneyiyle bunların daha da perçinleştiğini, iyice de bu Watson ve Crick'in çalışmalarıyla DNA'nın bütün yapısının keşfedildiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. O yüzden aslında hücrenin tarihsel gelişiminde öncelikle bilmeniz gereken bu bilim insanlarının bilime kattıkları olduğunu da bilmeniz gerekecek arkadaşlar. Şimdi nereye geçiyoruz? Şimdi hücre keşfedildi dedik arkadaşlar ve iki tip yeryüzünde hücre tipinin olduğunu ve bu hücre tiplerinin birbirleriyle bazı farklılıkların olduğunu konuşmamız lazım arkadaşlar. Yapılan çalışmalar günümüzde iki tip hücre tipi olduğunu gösteriyor. Bir tanesi prokaryot hücre tipi, İkincisi ise ökaryot hücre tipi arkadaşlar. Şimdi bu önemli. Neden önemli? Çünkü canlıların sınıflandırılmasında özellikle hücre tipleri çok büyük bir rol oynuyor. O yüzden çekirdek bulunduranlar veya bulundurmayanlar, eğer bulundurmuyorsa zaten iki tane aleme mensup olabileceği biliniyor. Ya bakteri olur ya da arke olur. Ama çekirdeği varsa ve bu bir hayvan olabilir mi, bitki olabilir mi, mantar olabilir mi, protist olabilir mi diye düşünüyoruz arkadaşlar. O yüzden prokaryotlardaki en belirgin özellik arkadaşlar çekirdek yoktur. Çekirdek bulunmaz. Çünkü bunların DNA'ları ve RNA'ları, özellikle zaten DNA'ları arkadaşlar sitoplazma içerisinde dağınıktır. Çekirdek bulunmayıp nükleik asitler, nükleik bakın asitler sitoplazmada dağınıktır. Güzel. Peki ökaryotlarda durum nasıl arkadaşlar? Ökaryotlarda ise tabii prokaryottan ayıran en önemli özellik çekirdek barındırılmasıdır arkadaşlar. Ve çekirdek bulunur. Normal DNA'sı eğer diğer organelleri devreye sokmazsak, kimin gibi mesela kloroplast gibi, mitokondri gibi organelleri henüz devreye sokmaksak arkadaşlar, nükleik asitler çekirdek üzerinde nükleik asit bulunur arkadaşlar. Çekirdek üzerinde nükleik asit bulunur. Tabii ökaryotlarda az önce de dediğim gibi kloroplastın ve mitokondrinin de kendine ait DNA'sı ve RNA'sı olduğunu bilmemiz lazım. Prokaryotlara baktığınızda arkadaşlar en belirgin özelliklerden bir tanesi de ribozom büyüklüğüdür. Prokaryotlarda 30 ve 50S olmak üzere iki tane, ökaryotlarda da 40 ve 60S olmak üzere iki tane de ökaryotlarda ribozom büyüklüğü vardır arkadaşlar. Bunlar birer birimdir. Ve 30 ile 50'nin birleşmesiyle prokaryotlarda o meşhur 70S, 40 ve 60S'in birleşmesiyle ökaryotlarda o meşhur ribozom olan 80S. Şimdi şunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Hocam 30 ile 50'yi topladığımızda 80 çıkıyor. Nasıl 70? Ya da 40 ile 60'ı topladığımızda <clears throat> 100 çıkıyor. Nasıl 80? Arkadaşlar burada <clears throat> mutlak bir toplama yoktur. Yani topladığınızda direkt o sayıyı verecek diye bir yapı yoktur arkadaşlar. Bir birim kaybı da söz konusu olduğu için prokaryotlarda o meşhur işte 70, ökaryotlarda 80S buradan geliyor arkadaşlar. S burada bir birim özelliğidir. Bir bilim insanının baş harfiydi yanılmıyorsam arkadaşlar. O verilerek ribozomlarda bir birim oluşturan bir harftir arkadaşlar S birimi. Peki devam etmemiz gerekirse prokaryotlara baktığımızda iki tane alemin karşımıza çıktığını gözlemleriz arkadaşlar. Bir tanesi bakteriler, İkincisi ise tabii ki de arkeler. Tabii 20. yüzyıldaki çalışmalar arkadaşlar arkelerin bakterilerden biraz daha farklı olduğunu ve biz arkeleri farklı bir alem olarak adlandırma gereksinimi duymuşuz. Yani önceden aslında <clears throat> arkeler bildiğiniz bakterilerdi. Hatta günümüzde arke bakteriler olarak da çok sık kullanıyoruz. Fakat arkeler ayrı bir alemdir arkadaşlar. Zaten canlıların sınıflandırılmasında bakterilerden biraz farkını da konuşacağız. Ökaryotlarda ise karşımıza 4 tane alem çıkar arkadaşlar. <clears throat> Protista, mantarlar, bitkiler ve tabii ki de bizim de içinde olduğumuz alem olan hayvanlar alemi arkadaşlar. Şimdi burada bilmeniz gereken şöyle bir durum var tabii ki de. Neyi bilmem lazım? Bakteriler ve arkeler hücre sayısı bakımından kesinlikle tek hücrelidir arkadaşlar. Kesinlikle tek hücreli. Bak bunu unutmayacağım asla. Çünkü çok hücreli olup da prokaryot yok arkadaşlar. Çünkü eğer çok hücreli olsalardı arkadaşlar prokaryotlarda büyüme olduğunu kabul ederdik. Fakat prokaryotlarda zaten büyüme olmadığını nereden anlıyoruz? Tek hücreli oldukları için arkadaşlar hacimsel ve kütlesel artışın karşılığı doğrudan hücre bölünmesi olarak karşımıza çıkıp prokaryotlarda birey sayısının artışı olarak karşımıza çıkıyor. Yani prokaryotlarda o yüzden büyüme olmaz. Ha, protista genellikle tek, bazıları çok. Bak burada da aynı. Protistaların tek hücreli olanlarında yine büyüme olmaz arkadaşlar. Doğrudan hücre sayısı artışı bir bölünme sonucunda meydana geleceği için üremedir arkadaşlar. Mesela amip, paramesyum, öglena bunlar hep tek hücreliyken alglerin oluşturduğu bazı kolonilerse arkadaşlar bazıları da çok hücreliliğin örneği karşımıza çıkıyor. Mantarlar genellikle çok ama bazıları tek. Mesela tek hücreli mantar kimdir arkadaşlar? Mesela bira mayası. Rahatlıkla örnek olarak verebileceğimiz, fermante olarak da kullandığımız bira mayalısı bugün mantarların tek hücrelilerine örnek verebileceğimiz önemli topluluklardır. Ama bitkiler ve hayvanların yapısına baktığımızda hepsinin günümüzde istisnasız çok hücreli olduğunu gözlemleriz. Ha, belki var ama biz keşfetmedik arkadaşlar, ama sonuçta bitkiler ve hayvanlar için günümüzde hepsinin çok hücreli olduğunu bilmeniz gerekiyor. Hiçbiri tek hücreli bir örneği bile yoktur arkadaşlar. Devam etmemiz gerekirse prokaryotlarda genellikle arkadaşlar hücre çeperi bulunur. Bakın genellikle hücre çeperi ne yapıyormuş? Bulunuyormuş. Bu ne demek arkadaşlar? Bakterilerde ve arkelerde biraz Nasıl söyleyelim? Peptidoglikan ve peptidoglikana yakın tarzda bulunabilecek bazı hücre çeper elemanları bulunuyor. İşte eter, ester gibi bazı bağlarla birleşerek genellikle hücre çeperi bulunur. Ama prokaryotlarda kesinlikle hücre çeperi bulunur mu sorusunun cevabı hayırdır arkadaşlar. Neden? Çünkü en ilkel bakteri topluluklarından biri olan Mycobacterium'da hücre çeperi olmadığı biliniyor. Ama biz genel olarak aldığımızda genellikle hücre çeperi bulunduğunu söylüyoruz. Ökaryotlarda bazılarında hücre çeperi bulunur. Ama buraya ek bir madde açmamız gerekiyor arkadaşlar. Ek maddemiz nedir? Hayvanlarda asla bulunmaz. Hayvanların hücre çeperi yoktur arkadaşlar. Yani hücresini keşfedeceğimiz olan canlılara baktığımızda hücre çeperinin bulunmaması aslında ökaryotlarda hangi alemin içerisine girebileceğini bize çok güzel bir şekilde verebilir. Mesela Protista'da amip, paramecium, öglena'da hücre çeperi yok. Onlarda kontraktil koful var ama alglerde hücre çeperi var. Mesela mantarların çoğunda var. Bitkilerde hemen hemen zaten hepsinde hücre çeperi zaten var. Ama hayvanlarda hücre çeperi bulunmadığını söylememiz gerekiyor. Prokaryotlarda önemli durumlardan bir tanesi arkadaşlar oksijensiz solunum gerçekleştirebiliyor olmasıdır. Bakın fermantasyon demiyorum arkadaşlar. Oksijensiz solunum. Oksijensiz solunum. Ve kemosentez. Şimdi burası çok önemli iki maddedir arkadaşlar. Bakın canlıların hücresel solunum şekilleri vardır. Mesela oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermantasyon gibi. Eğer bir canlı oksijensiz solunum yapıyorsa kesinlikle prokaryottur arkadaşlar. Bu bir bakteri veya arkedir kesinlikle. Hakeza kemosentez. Kemosentez de yine bildiğiniz gibi inorganik maddelerin, bu kimyasal maddelerin oksitlenmesiyle açığa çıkan enerjiyle kendi besinlerini üreten canlılar kemosentez yapar diyoruz. O yüzden oksijensiz solunum ve kemosentez yapan kesinlikle prokaryottur. Ökaryota baktığımızdaysa oksijensiz solunum, bakın oksijensiz solunum ve kemosentez görülmez. Ökaryotlarda günümüzde bu iki olayı yapabilecek olan bir canlının olmadığını gözlemliyoruz arkadaşlar. Bu da bizim için önemli dipnotlardan bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi prokaryotlara baktığımızda çekirdek bulunmaz ve bir diğer en önemli özelliklerden bir tanesi ise arkadaşlar organel olarak sadece ve sadece ribozom bulundurmalarıdır. Organel bakın olarak sadece ribozom var.
Ama ökaryotlardaki en önemli özelliklerden birisi ise ribozomdan başka, ki ribozom zarsız bir organeldir bildiğiniz gibi. Ribozomdan başka zarlı organeller bulunur. İşte endoplazmik retikulum, Golgi, lizozom, sentrozom falan filan, işte kloroplast falan. O yüzden ribozomdan başka bir hücrenin içerisinde eğer bir organele rastlıyorsanız zaten hücre gereği o kesinlikle ökaryottur arkadaşlar. Ama organel olarak sadece ribozom varsa o kesinlikle prokaryottur. O zaman bu ne demektir? Evrensel bir organel olan ribozom canlıların ortak özelliğidir aslında arkadaşlar. Buraya da önemli bir dipnot çekmek istiyoruz. Evet. Prokaryot ve ökaryotlarla ilgili vermemiz gereken bir diğer en önemli özellik de arkadaşlar prokaryotlarda kesinlikle tek kromozom yani haploid kromozom bulunmasıdır arkadaşlar. Haploid kromozom yani en sayıda. Ama ökaryotlara baktığınızda arkadaşlar ökaryotlardaki kromozom diploid kromozom. Diploid kromozom yani 2N. Ama arkadaşlar bunların istisnaları olabilir mi? Tabii ki de olabilir. Mesela bal arılarındaki partenogenez olayını hatırlarsanız partenogenez sonucunda meydana gelecek olan arılar, erkek arılar özellikle hep N kromozomlu. Mesela burada şöyle bir istisna olduğunu söyleyelim o zaman. Partenogenez olayı bazı istisnalar taşır. İstisnalar taşır. Yani bu ne demektir? N olanları da var. N olanları da vardır. Mesela bal arılarının erkek olanları arkadaşlar. Bir diğer son özellik de arkadaşlar özellikle prokaryotlarda çekirdek olmadığı için mitoz ve mayoz bölünme gibi kavramların gözlenmemesi arkadaşlar. O yüzden prokaryotlarda ne mitoz ne de mayoz gözlenmez. Bu ne demektir arkadaşlar? Çekirdek bölünmesi olmadığı için ki mitoz ve mayoz arkadaşlar karyokinez içerir. Yani karyokinez dediğimiz çekirdek bölünmesidir. O yüzden mitoz mayoz gözlenmez. Bunlarda nasıl olur arkadaşlar? Genellikle hızlı bir sitoplazmik bölünme. Sitoplazmik bölünme. Biz buna genellikle arkadaşlar bir <clears throat> terimimiz var. Sorularda falan karşınıza çıkarsa dikkat ediniz. Binary fission. Binary fission. Yani hızlıca ikiye bölünme. Ama ökaryotlarda mitoz ve mayoz görülebilir arkadaşlar. Mitoz ve mayoz görülebilir.
Prokaryotlardaki bir diğer özellik arkadaşlar, bakteriler ve arkeler için ayrı söyleyeceğim. Bakterilerde DNA'yı koruyan bir yapı yoktur arkadaşlar. DNA'yı koruyan bir yapı yok. Ama arkelerde şöyle bir durum var arkadaşlar. DNA'yı koruyan histon proteinleri var. DNA'yı koruyan bir histon proteini bulunur. Ökaryotlara baktığınızda ise arkadaşlar DNA'nın üzerinde hepsinde zaten histon proteini bulunur. Bu DNA'nın açılmasında ve DNA'nın kendine eşlenmesindeki önemli bir proteinsel yapıdır arkadaşlar. Ve bu yapı DNA'nın üzerinde bulunarak <clears throat> onu biraz koruduğunu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Son olarak da şu bilgiyi verelim isterseniz. Sorularda yine karşınıza çıkabilecek bir yargılardan bir tanesidir bu. Prokaryotlarda, bakterilerde protein sentezi formil metiyoninle başlar. Arkelerde metiyonin amino asidi, ökaryotlarda da yine metiyonin amino asidi ile başlar. Sorularda belki karşınıza gelebilir arkadaşlar. Bakterilerde formillenmiş diyoruz. Biz buna kimyasal anlamda bir terimdir bu ya da bir yapıdır. Formillenmiş metiyonin. Arkelerde ve ökaryotlarda ise metiyonin. Zaten arkeler günümüzde arkadaşlar bakterilerle ökaryotlar, yani prokaryotlarla ökaryotlar arasında bir geçiş yapısı olduğu düşünülüyor. Tabii bunlarla ilgili daha günümüzde çok çalışma olduğunu da söyleyebiliriz. Evet, bugünlük arkadaşlar HÜCRENİN TARİHSEL GELİŞİMİ ve prokaryot hücre ile ökaryot hücrenin karşılaşmasını bu şekilde gördük. Bir dahaki dersimizde hücre zarının temel yapısı, temel bileşeni nedir? Hücre zarındaki madde taşınımları, işte basit difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon, işte aktif taşıma, endositoz, egzositoz gibi kavramları göreceğiz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakınız. Biyolojiyle kalınız. Hoşça kalınız arkadaşlar.